Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben FNAF Türk. FNAF Türk kanalından oynuyorum. Biliyorsunuz FNAF Türk adında Five Nights at Freddy's oyunları çekeceğim. Başka konulara yönelebilirim ama bunu da sizin yorumlarınızdan yöneleceğim. FNAF'ın ilk oyununu oynayacağım. Çünkü seri yapacağım. FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4. Ben PlayStation 4'ten oynuyorum arkadaşlar. Çok uzatmadan isterseniz başlayalım. New Game diyerek oyunumuza başlayalım. Looking for security guard. Evet. Saat 12'den saat gece 6'ya kadar sabah 6'ya kadar dayanmamız gerekiyor. PlayStation'dan oynuyorum. Ve şu an bizi Fonga geliyor. Şu an çok bir şey olmayacak. Çünkü birinci geceyi herkes oynamıştır. Yani FNAF oyunu herkes oynamıştır. Ya atmayalım. Ay oynadım.
Hello? Hello, hello?
Dinleyelim.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first, okay?
It's me. <laughs> Bir dakika.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, tamam.
It's kind of a legal thing.
Bir şey oldu sandım da.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar şimdi. Hikayeyi basit.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Hikayeyi yani şöyle diyelim arkadaşlar. Ben şimdi konuşurum ya.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Çok fazla sesim gitmiyor konuşurken ben şu an. Çünkü adam da konuşuyor. Benim sesimi çok fazla duymuyorsunuz.
No.
Saat ya da 2 kadar konuşuyor bu adam.
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
2'den sonra ben size konuşacağım. Ama şu an konuşmalarını, adamların konuşmasını duyacaksınız.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Onu da söyleyeyim.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Yine geldi It's me yazıları.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Galiba çok fazla ekranı kıpırdatmayınca It's me yazıyor.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Hakim olamadım.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Close the door.
All right, good night.
Light. Tamam. Şimdi başladık. Şöyle diyelim. Daha fazla gelmesini istiyorsunuz, onu söyleyelim. 3 like'a geçsin. İçin çok fazla like istemeyeceğim. 3 like geçsin arkadaşlar. Onun devamı gelecek. Bayağı bir video attım kanala. Animasyon videolarıydı. Sesimi duydunuz. İzleyenler duymuştur. Şöyle bir şey daha değil. Bu oyunu cidden bitireceğiz ama bitirmeden öbür oyuna geçmeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Tabi o kadar zorlanacağım mı hiç bilmiyorum. Çünkü bayağıdır oynuyorum artık. Ezbere biliyormuş gibi otomatik oynayabilirim şu an. Çok fazla şarj harcamadan mesela. 6. zaten 1A. Ezbere oynayabilirim ben mesela şu an. Ama şu an pro gibi oynamak istemiyorum. Bayağı iyi oynuyorum çünkü. Bonnie çıkacak birazdan. Bu bug'ı bilenler söylesin. Bir de şöyle bir şey yapacağım daha da. Bu arada PlayStation 4'ten oynamak isteyenler için oyunun fiyatını söyleyeyim. Toplam 36 dolar arkadaşlar. Dolar değil ya, 36 TL oyun alabilirsiniz. Yok, Freddy şarkı söylüyor diye bir ses geldi ama. 36 dolara oyunu alabilirsiniz. Bak yine dolar dedim. 36 TL oyunu alabilirsiniz arkadaşlar. Boncuk. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kareyle Freddy'nin burnuna şey yapıyorsunuz. PlayStation 4'ten oynayanlar için. X'te kapıyı kapatıp açıyorsunuz. Yuvarlakla da ışığı yakıyorsunuz arkadaşlar. L1 tuşuyla da kamerayı açıp kapatabilirsiniz. Durdurmak için de opsiyon tuşuna basın. Duruyor. Çok fazla bilgi verdim değil mi? Şimdi oyuna odaklanabiliriz.
Çok fazla şarj harcamayacağım çünkü bu şarjlar çok. Şu an hiçbir şey göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Çok hızlı oynuyorum şu an. Bak Bonnie hala salonda. Bak yine It's Me geldi. Bonnie gitti. Ayak sesi duydum çünkü. Nasıl gelmiş ya? Bonnie gel, ses yapıyorum. Freddy arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim. Kanalıma bir Freddy'nin, yani Fredbear'in FNAF'ın müziğini koydum. Onu da dinleyebilirsiniz istiyorsanız tabii. FNAF'la ilgili bak çıkar çık. FNAF'la ilgili müzik istiyorsanız onu söyleyeyim. Ama çok fazla saldırmıyor ya bu gecede. Hep Bonnie geliyor. Bonnie tabii oradan kıpırdarsa gelecek. Aa. Bonnie. Bonnie gaza geldi beyler. Gaza geldi. Burada kazandık. Bütün şu kapıları kapatıp burada eğlenebiliriz. Ama azıcık daha duralım. Bekleyelim. Azıcık daha zaman geçsin çünkü elektrik gider. Eğlenebilirim şimdi. Birazcık bekleyelim. Eğleneceğim biraz. Freddy bu arada şey diyor. Dam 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 böyle bir şey dedi ama şimdi eğlenebilirim. Evet, bekleyelim. Kameradan gezineceğim hatta. Bak kırmızı oldu. Çok kötü şarj harcayacak şu an. Bütün kapılar kapat. Eğleniyorum şu an. <laughs> Hiç kimse gelemez. <laughs> Golden Freddy dışında hiç kimse gelemez şu an buraya. Foxy bile giremeyecek. Birazdan zaten 5 olur saat. 6. Ne 5'i? Hiç kimse geldi mi bu arada? Hiç kimse gelmiyor. Bonnie nerede? Bonnie'yi bulalım. Yok 100 de. Bonnie burada.
Chica burada, Bonnie burada, Chica burada, Bonnie burada, Chica burada. Burada değil, Chica burada, Bonnie burada, Chica burada, Bonnie burada. Çok fazla tekrar edelim. Açalım, eğlenme bitti. Bitmedi. <laughs> On night hatta şuradan gösterebilirim. Kapatalım hatta. Neyse. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Her bölümde bir gece geçeceğim. Yani her bölümde bir geçeceğim. Geçmeyi deneyeceğim. Sizin oynama ben de serinin yeni açtım kanalı. Aklımda vardı FNAF kanalı. Zaten tanıyanlar vardır. Vardır. Benim kanalım vardı çünkü. Neyse, çok fazla abartmadan videoyu bitirelim istedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 3 like geçerse serinin devamı gelecek. Ama mesela bu geçti diyelim, izlenmelerde like'a geçti. Abone sayım da artabilir. Şey yapacağım arkadaşlar. Direkt ikinci geceyi çekeceğim. Neyse, çok uzatmayalım. Eğer devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Açıklamaya da şöyle bir şey yazacağım. Sizlerle FNAF <laughs> oynamak benim eğlenceme geliyor. Yani eğlenceme geliyor demeyelim de eğleniyorum diyelim. Çok fazla uzatmadan görüşürüz. Bay bay.